Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft on beş nokta sıfır tanıtımı yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Buraya skin yerine bu kadar e, yenilikler geldi. Burası böyle oldu. E, G U I Sky'dan da online yerinize girebilirsiniz. Buradan arkadaşlarınız geliyor. Buradan kendiniz I P adresi de açabiliyorsunuz herhalde. Burayı tam anlamadım ben. Ayrıca arkadaşlar bugün e, size bazı yeniliklerini göstereceğim. Hemen şurada Creative ile girelim. Ama arada sırada atabiliyor. Evet arkadaşlar, büyülü ok, bu iskelet e, geldi. Sonra at, atın horse'u, saddle'ı, sonra ipi. Bu geldi. Name tag bilmiyorum ne olduğunu. Artık bu çakmak yerine kullanabilirsiniz. Pistonlar geldi. Stick piston observer ne de anlamında geliyor bilmiyorum. Sonra burada pek yenilik gelmedi. Renkli cam hala gelmiyor. Ne zaman getirecekler onu da bilmiyorum. Burada bunlar gel- Arkadaşlar hala gözdesi olduğumuz göz gelmedi. Enderman gözü. Arkadaşlar at, donkey yani eşek. Lan. Çakmak yerine bunu kullanabilirsiniz. Yakıyor. Ama arkadaşlar hala şu alış alışveriş getirmediler ya. Helal olsun size yani. Abi yıllardır alışveriş istiyoruz. Bir gelmedi ya. Doğru değil mi arkadaşlar? Bıktık yani. Bunu buradan Minecraft yöneticilerine söylüyorum. Evet arkadaşlar. Ee, linkini bırakacağım. Ee, nereden yükleyebilirsiniz? Onu bırakacağım. yüzde yüz bırakacağım. Bırakmazsam olmaz. Burada arkadaşlar pek bir yenilik gelmedi diyemem. Bundan çıkalım bir. Ee, arkadaşlar artık invite play, yani buraya uzaktan çok büyük arkadaşlarınızı ekleyebilirsiniz. Ee, şey Xbox'a bağlanıyor. Ben tam onu yapamadım ya. Gıcık kaptım. Arkadaşlar göstereyim size. Bu geliyor. Böyle bir şey geliyor. Ee, arkadaşlar bunu A D Y L F neyse ben onu size atacağım.
Ee, Türkçe gelmedi ya. Abi biz Türkçe istiyoruz. Niye gelmiyor yani? Neyse arkadaşlar. Minecraft I P O Build bir, yani tam sürüm gelmedi. Ee, iyi oldu arkadaşlar. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın, oyunsuz kalmayın. Aa.